E, ayna ayarını yapıyoruz şimdi de. İkinci ayar ve son ayardır bu. Bu da olduktan sonra diferansiyelin akıslar takılıp, kapak takılıp, yağ konulup araç aşağı inecektir. Evet, bu çıkanlar, çakılanlar ayar pullarıdır. Sol tarafınki farklı, sağ tarafınki farklıdır. Bu da yani fabrikanın koyduğu boş ayarıdır. Gördüğünüz gibi sesi yaklaşabilirsin kamera. Şu, şu boşluk olmak zorundadır.
Kepler.
Kepler alın. Evet arkadaşlar, şimdi videoda gördüğünüz şey boya ayarıdır. Yani bu bunca yaptığımız ayarın e, burada karnesi burada çıkacak. Eğer hani e, boya güzel basarsa bileceğiz ki bu diferansiyel ötmez. Bu diferansiyel güzel bir diferansiyel oldu o zaman diyebiliriz. Şimdi boya ayarına bakıyoruz.
Evet. Girdi.
Evet arkadaşlar, videoda gördüğünüz gibi boyanın neredeyse tamamını almış bulunmakta.
Martıyı da göster.
Martu'yu da gösteriyoruz.
Evet, tamam.
Yani bu diferansiyel Allah'ın izniyle ötmez diyebiliyoruz. İçine tabii ki aynı zamanda bunun diferansiyelin en önemli şeyi yağ seçmesidir.
Fabrikasyon.
seksen beş yüz kırk G L beş Castrol dediğimiz e, fotoğrafını koyacağız videoda. E, o yağı koyarsanız diferansiyeliniz ötmez. Orijinal fabrikasyon yağı odur.